Peki e, mezuniyet sonrası alanlar psikolojide de çok çeşitlenmeye başlandı mı? Yani işte artık endüstriyel psikoloji var, endüstride iş bulabiliyorlar, e, çok farklı çalışma alanları duyuyoruz. E, psikoloji mezunları nerelerde?
Hı hı. Aslında her yerde. E, psikoloji mezunları, psikoloji temel bir bilim alanı olduğu için mezunlar her sektörde hemen hemen iş bulabilme imkanına sahip. Tabii rekabet fazla olduğu için bu süreç çok kolay olmayabiliyor. E, psikolojinin e, alt alanlarından uygulamalı dediğimiz işte endüstri, örgüt psikolojisi gibi iş alanındaki psikolojik faktörleri inceleyen alanlarda örneğin şirketlerde iş bulabiliyor adaylar.
Hmm.
E, sağlık sektöründe iş bulabiliyorlar, hastanelerde, ruh ve sinir hastalıkları hastanelerinde, eğitim sektöründe iş bulabiliyorlar e, çeşitli alanlarda.
Hmm. İletişim sektöründe de çok var, bizim alanda da çok var, değil mi?
Tabii ki. Evet, evet. Yani çok temel bir bakış açısı katar aslında.
Hı.
Lisans eğitiminin ardından aday kendini nereye ait hissediyorsa, nerede ilerlemek istiyorsa aslında yolculuğuna orada başlıyor ve bu yolculukta bayağı kariyeri boyunca devam ediyor.